Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün en çok like alan ve en çok takipçiye sahip olan Instagram'daki kişilere bakıyoruz. Hemen videomuza geçelim. 37 milyon like almış arkadaşlar. Kylie Jenner'ın fotoğrafı 37 milyon like almış. Fotoğraf zaten yanında görüyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Bu fotoğraf 37 milyon like almış. Bundan önceki Messi fotoğrafını söylemeyi unuttum. O da şurada. O da kaçtı lan? 30 milyon mu öyle bir şeydi o da. 30 milyon like almış o da. Evet, Billie Eilish'in şu yanda görmüş ya da yanlardan bir yerde görmüş olduğunuz fotoğrafı 43 milyon like almış hocam.
Number 6, Tom Holland, recreating the famous Spider-Man meme with Tobey Maguire and Andrew Garfield.
Aa, tam Holland diyor. Yani Peter Parker, yani Spider-Man.
In case anybody missed the meme was recreated once.
Evet, o filmden bir fotoğraf galiba. 45 milyon like almış arkadaşlar, görmüş olduğunuz şuralarda bir yerde.
Number 5, Kylie Jenner, second announced post.
Bu fotoğraf 45 milyon like almış. Anton Gomez diyor. 46.6 milyon like almış arkadaşlar.
Number 3,
Ya şuralarda bir yerlerde görebileceğiniz bir fotoğraf yine koyacağım. 46.6 milyon like almış. Video mu fotoğraf mı artık orasını da bilmiyorum ama.
XXXTentacion's final post before his death.
XXXTentacion'ın son postuymuş.
With 28.9 million likes, this was the last post from rapper XXXTentacion before his death in June 2018.
XXXTentacion'ın son postu 48.9 milyon like almış arkadaşlar. Muazzam bir like sayısı. 48 milyon insan, 49 milyona yakın insan beğenmiş.
Eerily, a music video was released of the second most likely post from October 2021 is a celebration alongside Georgina Rodriguez, announced
Evet, Ronaldo ile ilgili bir şey galiba. Ronaldo'nun yine bir bebek bir de bir tane kız arkadaşının olduğu bir fotoğraf var. Bu fotoğraf kaç like almış? 52.8 milyon like almış bu fotoğraf.
million likes, an egg cracked Kylie Jenner's Instagram by a long shot.
55.8 milyon like almış bir tane yumurta fotoğrafı var. Bunu Kylie Jenner satmış. Kylie nasıl okunuyor bilmiyorum.
The World Record Egg account began a campaign to set the world record for the most liked post on Instagram, and it was
O atmış. Ve 50 milyon like almış. 55 milyon like almış. Hocam burada da direkt yani yarıştırma şeklinde var. Direkt kaç like aldı falan ona bakalım. Bu 2014'ten 2019'a kadar bu arada. Evet, Justin Bieber var en başta, like almış. Taylor Swift var ikinci sırada. Ariana Grande var üçüncü sırada hocam. Adele birinciliği kaptı ve Kendall Jenner geliyor arkadan. Oy, geçiyor Kendall Jenner. Tam bir duraklama dönemi yaşadı burada. 3.6 milyon birinci sırada Kendall Jenner var. Taylor Swift ve Adele. İlk üçte bu üçü var arkadaşlar. Üçüncü Selena Gomez, üçüncü fotoğrafı daha geldi Selena Gomez'in falan ve en çok like alan insan demek ki Selena Gomez'miş. Ve Beyoncé geldi. Beyoncé, Beyoncé nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Ama Cristiano Ronaldo'nun fotoğrafı var. Ve o birinciliği kapmaya oynayacak gibi duruyor ama oradan Cristiano Ronaldo yine yükseldi hocam. 2017'de Beyoncé 1, Ronaldo 2, Selena Gomez 3'te şu an. İlk 3 bunlar. Şu an bir şeyler oluyor. Evet. Az önce gördüğümüz fotoğraf geldi. Ek yumurta fotoğrafı. Yumurta fotoğrafı 50, 51 milyon beğeni almış. Yeni Drax sonradan yükselmiş tabii ki. Şu an final bu hocam. Birinci sırada bizim yumurta fotoğrafı var. Bir de Kylie Jenner var 20 milyon like. Üçüncü sırada X Extension var. O kadar. Evet hocam, 151 milyon takipçiye ulaşarak birinci sırada National Geographic var.
Justin Bieber 161 milyon takipçiye ulaşmış, tamam mı? 9. sırada şu an, dünyada 9. en yüksek takipçi sayısına ulaşmış insanlardan biri. 3. sırada Beyoncé var, 164 milyon. 64 milyon takipçisi var Beyoncé'nin. Şu an güncel sayıları yazacağım bu arada buraya hepsini. Leo Messi 182 milyon takipçisi var şu an. Tam tamına 182 milyon. Şu anki takipçi sayılarını yazıyorum buralara bu arada. Söyleyeyim onları. Kardashian 203 milyon takipçisi varmış. Selena Gomez'in tam tamına 208 milyon takipçisi varmış. Kylie Jenner'ın 214 milyon takipçisi var hocam. Drake var 216 milyon. Oy. Ariana Grande var 220 milyon takipçisi var ve listenin birinci sırasında hocam. Ben Messi'ciyim hocam. Bunu soran falan filan merak eden falan olur ama yani söyleyeyim şimdi. Cristiano evet. Kaç milyon? 260 milyon takipçiyle zirvede hocam Cristiano Ronaldo. Için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kafamın olduğu yerden kanala, buradan size bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.